Dördüncü kez evlenmiş. Ünlü şarkıcı önceki akşam Fidan Yıldırım'la nikah masasına gelmiş. Verin eski arkadaşımız Ufuk'u.
Evet, böyle giderse.
Bu arada yazıyor ee, bir izleyicimiz Seyhan Hanım, program çok güzel, bu ciddiyette devam edin. Sacit Aslan çok doğru söyledi. Ee, bu çizgiyi bir bu çizgiyi bozmayın. Asım Molla demiş.
Teşekkür ediyoruz Asım Bey.
Sağ ol Asım'cığım.
Olması gereken çizgiydi. Geç de olsa yerine geldik. Aslında Ufuk e, Türkiye'de e, işte İzel Çelik, e, onların da içinde olduğu Grup Vitamin, yani seksenlerin doksanların Grup Vitamini e, de müzik dünyasında yerini almıştı. E, çok iyi bir müzisyen ama e, dördüncü evliliğiyle sanki rahmetli Adnan Şenses'in erkekler kategorisindeki e, klasmanına doğru yaklaşıyor. Ne dersin? Bu yaşta dördüncü evlilik.
Hakkımızı yiyor diyorum. Ben bir tane bulamadım.
Tamam, ben yakıştırdım be.
Hayır, hayır, yakıştırmak farklı bir şey.
Ufuk çok iyi bir adam.
E, ya diyor ya, sevdim evlenirim diyor ya, aradığım aşkı.
Mutlu da eder.
Daha önce de e, çok değerli bir haber spikeriyle evlilikler olmuştu.
Bence Ufuk'un gö- Ufuk'un gözlerinde son evlilik yatıyor.
Nasıl?
Ufuk'un gözlerinde son evlilik yatıyor.
Allah korusun şimdi. Hangi anlamda anlayalım bunu?
İkisini de ya uzun sürecek anlamında söylüyor.
Sü evet ya, adamın ölmesini isteyecek
Defteri
Ama ne bileyim,
halimiz yok ya.
kapatacak gibi diyor.
belli mi olur?
Defteri kapatacak gibi diyor.
Ben evet.
Dört, dört tamam diyor.
Çünkü bak yaş itibariyle de birbirlerine uygun. Görüntü itibariyle de. Çünkü e, Ufuk şey bir adam, yani enerjik bir adam. Ve yanındaki kadın da hoş bir kadın. E, enerji yüksek ve olgun bir kadın. Yani yirmili yaşlarda değil hatun. E, onun için e, Uf, Ufuk'u anlayabilir, Ufuk'u taşıyabilir.
Çok asil durmuş yanında.
Ufuk'un hem müzikalite anlamında da üretmesine sebep olabilir. Ben çok yakıştırdım. Sen?
Yok, iyi, iyi bir çift, birbirine yakışan çift gibi duruyorlar. Tebrik ediyoruz.
Evet. Sence?
Mutluluklar diliyoruz.
Ben de tebrik ederim. Abi hakkımızı yiyorsun. Dördüncü nedir? Biz birini bulamadık derken çok yakıştırdım. Ee, V T R'de sesimiz gitmiyor ama kadın çok zarif. Ee, Ufuk abiye de yakışmış. Allah bozmasın mutluluklarını.
Evet. Öpüyorum seni Ufuk Yıldırım. Allah yolunu su eylesin. Mutluluğunuzu daim eylesin.
Çok pozitif biri.
Ufuk değil mi?
Evet.
Makarada bir adamdı.
Evet.
Ufuk'un var mı telefonu?
Var.
Arasana.
Şimdi programı kapatırken.
Tabii. Canlı. Yani bir, bir yarım saat daha uzatacağız. Biz programa bilgi istiyorlar, diyorlar ki uzatın.
Beş dakika ara verdik, yarım saat uzatamayız ya.
Beş dakika. <laughs> Ay sen de çok komiksin ya. Ara, ara bir şey olmaz. Ara.